Sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, beş Nisan'da Koç burcunda yeniay gerçekleşecek ki bu yeniay burcunuzu çok güzel destekliyor. Nerede oluyor? Hani haritanızda hangi alana denk geliyor? Çocuklar öncelikle anne veya baba olma fırsatı yakalayabilirsiniz. Aynı zamanda aşk kalbi boş olanlar aşk konusunda çok avantajlar yakalayabilir. Aşık olabilirsiniz. Yeni bir hobinizi, yeni bir spor ve benzeri bir durumu hayatınıza katabilirsiniz. Eğlence hayatınız neşeleniyor, hareketleniyor. Motivasyon alanınız artıyor. Çünkü haritanızda Koç'un yerleştiği yer, alan, e, keyifli konular, motivasyonla son derece ilgili diyebilirim. Ayın on dokuzunda dolunay gerçekleşiyor ve sosyal çevreleri anlatan alanda ama aynı zamanda beklentilerinizi de çok fazla yükseltecek bir yapıdan da söz konusu. Yani çok yükseltecek bir yapıda söz konusu diyebilirim. E, terazi ve Koç e, dikkat çektiği için bu ay burcunuzu son derece desteklediği için Koç ve terazi enerjisi aslında eylemsel ve enerjik de bir aydasınız. Ki zaten burcunuzda bir de Jüpiter'i misafir ediyorsunuz ki e, bu noktada Koç yıldızları tabii ki sizi son derece güzel destekliyor diyebilirim. Evet, karşıt burcunuzda Mars, İkizler burcunda tüm ay boyunca e, Mars çok eylemsel bir gezegen olduğu için ilişkiler alanınıza transit etmesi sebebiyle ilişkilerin çok hareketli olduğu bir ay. E, ortaklı işler, ilişkiler, evlilik, evliyseniz biraz e, eşinizin de hayatında genel enerjisinin yükseldiği bir ay diyebilirim. E, kalbiniz boşsa aşık, aşık olma potansiyeli ama bu ay Mars transiti sebebiyle biraz rekabete çekilme potansiyeliniz de söz konusu. Burcunuzda Jüpiter, karşıt burcunuzda Mars, ilişkiler nasıl daha vurgu kazanmasın ki sevgili yaylar? Ee, ama son derece Mars eylem getirir, hareket getirir. Jüpiter biraz rahatlıkla ilgili, Mars e, biraz rahatı bozmayla ilgili. Bu noktada yakaladığınız bir takım fırsatlar olabilir Jüpiter vesilesiyle ama Mars transiti eyleme geçtiğiniz bir ayda olduğunuzu gösteriyor. Yani şans tetiklenebilir, şans uyanabilir, ilişkiler yoluyla yakalayacağınız avantajlar, fırsatlar da bu noktada söz konusu olabilir ki e, Merkür'ün özellikle e, ayın on yedisinde Koç burcuna gelişiyle birlikte burcunuza yapacağı güzel destek de e, dikkat çekecek. Şimdi Satürn e, Koç yıldızlarıyla biraz e, sert açıdadır. E, bu noktada Koç'un o eylemsel, enerjik yapısını aslında Oğlak yıldızları biraz bastırıyor. Sanki ayağın sağlam yere bassın der niteliğinde. E, Venüs'ün, Merkür'ün Koç burcuna gelişi e, motivasyonu daha da bir artıracak. Ama her neyle ilgileniyor, uğraşıyor olursanız olun, e, sorumluluk bilincinde olabileceğinizi düşünüyorum. E, çünkü Satürn enerjisi özellikle finans, ekonomi ve parayla ilgili konularda Satürn'ün haritanıza yerleşim yaptığı alan biraz daha temkinli, daha kontrollü hareket etmeniz gereken bir süreçte olduğunuzu anlatıyor. Özellikle finansal anlamda, finansal konularda. Ama her ne olursa olsun Koç yıldızları motivasyonunuzu artıracak, e, ilişkilerle ilgili önemli fırsatlar, önemli farkındalıklar yaşatacak bir Mars transiti karşıt burcunuzda. Dolunay ise burcunuzu çok güzel desteklediği için e, Koç yeni ayı ile birlikte aslında e, sosyal çevreler, ilişkiler açısından e, önemli farkındalıklar yaşayacağınız, desteğe çok açık olduğunuz bir aydasınız diyebilirim. Ee, Uranüs Boğa burcunda e, düzeninizi, rutininizi yapılandıracak, değiştirecek buradaki birçok şeyi. Hani daha özgür çalışmak isteyeceksiniz. Kiminiz e, iş yapış biçiminizi sil baştan yapılandıracaksınız. E, Uranüs transiti uzun soluklu bir transit, yaklaşık yedi yıl boyunca. E, ama tabii ki tetiklendiği zamanlar kendisini çok daha fazla hissettirecek. Güneşin Boğa burcuna gelişi yirmi Nisan ve Uranüs'ü hissediyoruz. E, düzeninizi değiştirme ihtiyacındasınız sanki. Sağlığınız, beslenmeniz, fiziksel anlamda da tabii ki kendinize bu noktada daha iyi bakma, daha sağlıklı, daha e, beslenmenizi düzenlemeyle ilgili konulara temkinli olduğunuz bir süreç başlıyor olacak. Güneş rutininizi hareketlendirecek, temponuzu hareketlendirecek. Ama bu noktada Uranüs'le birlikte, yani bir Uranüs kavuşumuyla ilgili olacağı için bir Uranüs-Güneş kavuşumu gerçekleşecek. Düzeninizi, sağlığınızı ve rutininizi ilgilendiren alanda bu noktada düzeninize yepyeni bir bakış açısı getireceksiniz. Yani günlük hayatınızda, çalışma koşullarınızda neyi nasıl yapıyorsanız burada farklılıklar var. E, kiminiz için de çalıştığınız ortamda bir takım sürpriz değişimler, çalışma arkadaşlarınızın işten ayrılma isteği, e, oradaki e, yapıda bir yenilik, bir değişim. Çünkü Uranüs sürpriz, yenilikçi, beklenmedik, farklı olanla ilgili bir gezegen. E, Güneşin gelişi temponuzda bir yeniliği potansiyel olarak anlatıyor olacak. Mars tetikleyicidir, e, eyleme geçiricidir. Bu noktada güzeldir, keyiflidir. Ama karşıt burcunuzda olması rekabete açık olma potansiyeliniz demek aynı zamanda. E, dolayısıyla e, karşınızdaki insanlar sizi biraz sıkıştırıyor, zorluyor gibi hissedebilirsiniz. Aslında inisiyatif alın, inisiyatif almaya davet gibi bir durum da var burada. Hani size bu ay bunu yapabilirsin, bunu hayatında, e, hayatına katabilirsin, harekete geçmelisin diyen insanlarla da karşılaşabilirsiniz. Tabii ki hepimizin hayatı birbirinden farklı, dinamikleri birbirinden farklı. Bu noktada kendi hayatınız özelinde buradaki enerjileri kendinize yorumlayabilirsiniz. Huzurlu ve sağlıklı bir ay diliyorum. Bir sonraki ay görüşmek üzere. Hoşça kalın.